Peki geleceği konuşalım. Geleceğe ilişkin planlarınız nedir?
İşte bu Nisan ayında Milli Reasürans Sanat Galerisi'nde kardeşimle ortak konusunu söylemeyeyim.
Hmm,
Ortak bir proje ikimiz çalıştık. Bir film olacak, dokümanter, bir de fotoğraflar. İkimizin bir İstanbul Film Festivali kapsamında açacağız. Ondan sonraki Mart ayında gene aynı yerde benim kişisel bir sergim var. O konulu <laughs> işte bir konuda çalışıyorum ona. Böyle şimdilik önümdeki bir de hikayelerim var aklımda, fırsat bulursam onları gerçekleştireceğim.
yakın şeyler bunlar. Orada bir dediniz ki işte ben her işimi planlı programlı yaparım.
Var tabii. Hepsi notları alındı.
Şimdi sizin
Hepsi hazır ama oturup yazılmayı bekliyor. Ne yazacağımı biliyorum.
<laughs> peki fotoğrafçılık, öykücülük gibi bir şeyiniz var mı? Yol ayrımınız var mı?
Ayrım yok ama şu iki projeden sonra fotoğrafı biraz durdurup yazıya daha ağırlık vermek istiyorum. Çünkü çok zamanım alıyor. Atölyeme sabah gittiğim zaman hangisinde çalışayım bir şey olmasın. Şu ekranın karşısından kalkmak istiyorum artık. İşte taramalar, basmalar falan filan. İşte bir sistem kurdum. Her şeyi yapabiliyorum kendim. Bir de ben öyle bir insanım. Her şeyi ben yapmam lazım. Başkasına hiçbir şey yaptıramam. Dışarıda bastıramam. Başkasına fotoğraf bastıramam. Ne bileyim her şeyi. Dişçilikte de aynıydım. Laboratuvara, teknisyene gidip ben otururdum oraya. Beğenmezdim yapılanları falan. Şimdi de her şeyi ben yapıyorum. Gittiğim zaman biraz fotoğraftan, şu iki projeden sonra durdurup hakikaten biraz edebiyat çalışmak istiyorum. <laughs>
Günde ne kadar, kaç saat çalışıyorsunuz?
Valla bir memur gibi kendime işte dedim ya planlı, hani bugün böyle çok spora gidiyorum bazı günler.
Evet.
Orada bile rahatsız oluyorum. Onun için onu da atölyeme alacağım şimdi. Çünkü zaman kayboluyor. Sabahtan akşama kadar öyle diyeyim. Çalışıyorum muntazam.
Sabahtan akşama kadar aralıksız olarak çalışıyorsunuz.
Evet. Çalışıyorum.
Ha?
Bir tek pazar günü ara veriyorum.
Hmm.
O da kızımla ilgileniyorum falan. Yani çok programlı çalışırım ama programlı çalışmazsanız olmaz.
Hmm.
Son derece sık. Yani bir şey ortaya çıkarmanız için uzun saatlere, sıkıcı saatlere, yalnız saatlere, yapayalnız saatlere dayanmanız lazım. Ben üniversitede bir ara ders verdim. Öğrencinin birine diyorum ya olmamış bu, bir kere daha lütfen basar mısın? Şurası şöyle olsun fotoğraf falan.
Hı hı. Hı hı.
Hocam çok sıkıldım yeter basamam falan diyor. O zaman hiçbir şey olmaz hayatta.
Hiç başlama.
Ben bir fotoğrafı 20 adet bastığımı hatırlıyorum istediğim sonucu elde etmek için. O karanlık odada yıllar geçirdim yani hesaplarsan aylar.
Evet, evet. Arka arkaya koyarsanız.
Kapandım.
Hı hı.
Yani bunu hiç kimse zorlamıyor size. İçten gelen bir zorlama olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Bence çok yetenekli olmak çok çok önemli değil yani. Onu çok sabırlı olmak gerekir bir şey ortaya çıkarmak için.
Hmm. Ve çaba, emek harcamak.
Çok çok emek harcamak gerekiyor.
Hı
Yoksa dışarıda hayatın dünya nimetleri sizi bekliyor ama onlardan el ayak çekilmezse maalesef bir şey ortaya çıkmıyor.
hı.
Eğitim dediniz, eğitimle şimdi başka bir şeyin eğitimini aldınız.
Bir ara ders vermiştim Yıldız Teknik'te bir yıl kadar.
Hı hı.
Sonra da teklifler oldu. İşte portre dersi akademide falan.
Hı hı.
Ama ben fazla sevemedim. Çünkü kendimi eğitimci olarak çok yeterli görmüyorum. Bir de sabrım da belki o konuda fazla yok. O da bir zaman gidiyor gibi geliyor bana.
Hı.
Yani eğitimcilik ayrı bir şey.
Hayır.
Ben onu yapmayayım. Yoksa var teklifler. Özel ders almak isteyenler var. Yani bir atölye kursam falan.
Ha, yani onu soracaktım, yanınıza gelip işte öğrenmek isteyen, şey yapan.
Workshoplar falan olabilir. Bilmem ne. Yani kendim de yapabilirim şu anda. Fakat istemiyorum. Yani çok düşündüm. Benim tarzım böyle. <laughs>
Yok yok, dağılma. Ayrıca bir de şu var. Bugün Türkiye'nin dışarıdan dayatılan koşullarla durumu öyle ki bizim kadar titiz, dürüst öğretmenlere istediği doyumu verecek öğrenci sayısı son derece az. Bu onların kusuru değil.
Evet.
Ama hazırlıkları ve toplumun onlara verdiği, geçen sefer Mehmet Bayhan'la konuşmamızı hatırla.
Evet, evet, evet.
Şimdi toplumun o öğrencilere verdiği çağrı, sizi şöyle bir gelecek bekliyor.
O ayrı, o eğitimci. Hı hı.
Öğrenci olmayı hiç heveslendirmiyor ki. Bu söylediği şeylere katlanasın. Çalışkan, sabırlı, titiz olasın. Kutuları işaretle, sınıfı geç. Ben o yüzden öğretmenliği vaktinden önce bıraktım. Sen de iyi ki girmemişsin.
Siz de erken bıraktınız değil mi? Hmm. O apayrı bir şey.
Bana çok zevk vermedi yani.
Bitti çünkü.
Daha bireysel bir tipim herhalde, ben öyle zannediyorum.
Evet. Hmm.
Onun için çok zevk vermedi.
Sonuna geldik programımızın ama ben bir de size şeyi sormak istiyorum. Şu öykücülükle ilgili orada bir hep deneme yanılmayla mı ilerlediniz yoksa orada kendinizi nasıl eğittiniz ya da eğitiyorsunuz?
Valla öykü olsun, fotoğraf olsun, diğer alanlarda da ne vermek istediğimi biliyorum. Bence işin başında ne vermek istediğiniz, nasıl bir duygu, nasıl bir dünya yarattığınız.
Hmm.
Zaten o dünyayı biliyorum ben.
Hmm.
Onu öyküde yazsam, film de çeksem, kısa filmler falan da var. Yani onları da yakında şey yapacağım, toparlayacağım, montajları bekliyor <laughs> falan.
Öyle mi? Onları da denemeniz var. Hmm.
Yani film olsun, öykü olsun, edebiyat olsun, şey olsun, fotoğraf fark etmiyor aslında. Mesela kurduğum dünya fotoğraflarımla hiç farklı değil bence öykülerde de. Biliyorum ne yazmam gerektiğini, bir kere biliyorum. Hiç onun arayışı yok. Ya her şey olabilir hayatta, baktığım, gözlediğim, ettiğim.
Hmm.
Nasıl yazdığınız, işte o şey çok önemli. Ben onunla uğraşıyorum esas. Yani ne yazmak istediğimle hiç sorunum yok. Şu anda hepsi kafamda yazmak istediğim şeyler.
Hmm.
Küçücük şeyler olabilir, mühim değil.
Hmm.
Ama onu ben istediğim stilde verebilmek, öyle bir istediğim çağrışımları yaratabilmek okuyanda, okurda.
Hmm.
Onlar önemli. Tabii o da büyük bir çaba gerektiriyor.
Hı hı.
Kolay değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani şu şekilde de anlatabilirsiniz, bu şekilde de anlatabilirsiniz. Hep seçimler söz konusu her durakta. Her durakta bir seçim söz konusu.
Hı.
Böyle mi anlatayım, böyle mi vereyim? Bu açıdan şu detayın üzerinde mi daha çok durayım, hangi yoldan ilerleyeyim? Bunlar önemli.
Hı.
O zaten sizin toplamınızı oluşturuyor.
Kesinlikle.
Yoksa ne yazmak, yazılacak bir sürü şey var. Somut bilmem ne falan filan. Yani değil mi?
Hı hı.
O kadar çok şey var ki.
Hı hı. Hı hı.
Geçen gün küçücük bir haber okudum. Mesela gazetede çok etkilendim. Onun üzerine bir şey yazmak istiyorum. Haber minicik bir şey, o kadar önemsiz gibi verilmiş gazetede.
Hı hı.
Ama birdenbire bana bir şey yarattı bende. Büyük bir şey yarattı. Onu saklıyorum. Mesela onun üzerine de bir şey kurmak istiyorum filan. Ama o yollar, işte o duraklar, o seçimler sizi sonuca götürüyor.
Hmm. Türk Edebiyatı'nda bilmiyorum siz katılır mısınız? Bir şey çengel atıldı aslında son dönemde. Yani belli şeyleri yazanlar bir anda bir günde işte çok ünleniyor, çok popüler oluyor, gazetelerde isimleri çıkıyor, işte ödüller alıyorlar, şey en çok satan listelerine giriyor.
Evet.
Böyle bir şey yaşıyor musunuz siz de? Yani bunu gözlüyor musunuz? Böyle bir tedirginlik yaşıyor musunuz?
Gözlüyorum. Geçen gün bir yazarla konuşuyordum ben. Dedi ki şey satıyormuş diyordu mesela. İçinde romanın ya da şeyin adı kadın geçen adında. Sırf dedi o yüzden yeni kadın kelimesi geçsin mesela isminde daha çok satın alınıyormuş falan.
Ne olan? Ha kadın ha. Hmm.
<laughs> Sırf o yüzden bir isim vermiş içinde kadın geçen ve yalnız o yüzden bir paragraf ekledim dedi bitmiş romana. O başlıkla şey ilişkilendirilsin diye. Ondan sonra şimdi tabii böyle şeyler var işte aşk, klasik böyle kadın şeyleri, hikayeleri falan.
Biraz böyle şeyi gıdıklayacaksınız.
Bilmiyorum.
Etnik ayrımcılık gıdıklayacaksınız.
Hayır, hele kesinlikle o etnik ayrımcılık bilmem ne. Ben onlara hiç düşmüyorum valla.
Ama bu sorduğun yalnız yazın için değil ki.
Kesinlikle onların dışında.
Her alanda aslında da.
Bütün anlatım biçimleri, bütün haber kanalları, bütün gazeteler, tüketimin topu bütünü için geçerli.
Kesinlikle.
Evet. Peki zamanımızı bitirdik, geçtik bile birkaç dakika. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Konuk oldunuz.
Çok memnun oldum.
Sizi tanımaktan çok memnun olduk. Size tekrar teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de öyle.
Emine Ceylan'ın sadece sergisini gezmekle yetinmediniz benim gibi. <laughs>
Ben sevdiklerimi göstermeyi çok seviyorum.
Ne mutlu bize. Sizle yürütüyoruz bu işi. Peki. Efendim bir gazeteci programının daha sonuna geldik. Konuğumuz fotoğraf sanatçısı öykücü Emine Ceylan'dı. Haftaya saat 10'da gazeteci programında buluşmak dileğiyle diyoruz. İyi haftalar, iyi pazarlar. Hoşça kalın.